Merhaba. Şu an bir beş altı kilometrelik yolu yaptık. Devam ediyoruz. Bisikletlerle beraber Özbağ'a geldik. Şu an Özbağ'da Mevlüt abimizle beraber hareket ediyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Şu an şöyle görmüş olduğunuz gibi Gazeler bölgesi. Şöyle çekeyim. İlk geldiğimiz nokta burası. Mevlüt abiden tabi buranın hikayesini dinleyeceğiz. Tabi burada Mevlüt abinin çocuklukları geçmiş değil mi?
Ya bizim çocuklar, babalarımızın çocuklukları buradan geçti. Yani benim bildiğim en az yüz elli yıllık bizim dedelerimiz burada. Ondan önce de en az iki bin yıllık olduğu söyleniyor. Burada yaşamı olduğu söyleniyor iki bin yıllık. Kırşehir'in en eski köyü burası.
Evet, Kırşehir'in en eski köyüne geldik. Kızılca.
Kızılca, en eski köy Kızılca.
Kız, Kızılca köyüne geldik.
Kızılca köy.
Şöyle sol tarafta dağı görüyoruz. Orada Hamur,
Karşı taraf, Hamur Dağı.
evet, Hamur Dağı. Karşı tarafta karşı tarafta hemen görmüş olduğunuz Üç Oyuk.
Üç, karşısı üç oyuk.
Hemen sol tarafta tepeden gözükmüyor. Orası Keçi Kalesi. Keçi Kalesi hemen onun da sol tarafında biraz önce tepedeyken gördük. Cemele Kalesi. Ne diyordu Cemele'nin omalası?
İlle de Kızılca köyün Geçi Kalesi.
İlle de Kızılca'nın Keçi Kalesi demişler.
Geçi Kalesi.
Ben de şöyle köyü biraz ileriden takip ediyorum, görüyorum. Gerçekten çok eski bir yerleşke olduğunu e, anlamakta güçlük çekmiyor insan. Çok eski bir yerleşim merkezi. Ya ben yaklaşık olarak buranın belki burasının evet o da mağaralar falan da var.
Orada ama o, o ileride mağara. Oranın içi oda mağara. Mağara var. Karşı tarafta mağara var.
Şimdi yakı, yakından çekip gideceğiz ve orada çekim yapacağız. Ekiple beraber, ekip de arkada. Evet. El sallayalım. Arkadaşlar el sallayalım.
Ekip yoruldu çünkü uzun bir uzun bir yol evet kat ettiler.
Ekip yoruldu. Uzun bir uzun bir yol kat etti. Hemen önümüzde de Zeytin. Bizim yol göstericimiz Zeytin. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Bir de Zeytin. Gel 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 gel. Evet, Zeytin de bizim yol göstericimiz. Evet, geldik Gazeler bölgesine. Buradan sonra ikinci etaba geçeceğiz. Orası da e, burada eskiden Mevlüt abi anlatıyor çocuk mezarları.
Şurada çocuk mezarları var burada. Çocuklar buraya buraya gömerlermişti.
Çocukları buraya gömerlermiş şu bölge.
Gazeler.
Çocuk mezarları ve mezarlık olarak geçen bölge Kızılca.
Burada şöyle geçelim.
Tabii ki ama çok eski dönemde kaldığı için böyle taşlar taşlar da şöyle görüyoruz.
Mezarlarda hocam mezarlar mezarları da görebilirsiniz. Çocuk mezarları.
Şöyle şöyle çocuk mezarlarını şöyle çekelim yakından. Mevlüt abi gösteriyor şöyle. Gerçekten eski eski mezarları görmekteyiz.
Mezar taşları. Eski.
Çok eski. Evet, eski mezarları görmekteyiz.
Hocam şurada Kaleboyu.
Şöyle kale boyunda görüyoruz.
Buranın altında buranın altında e, tabii tarihçiler şey yapmaz da bilenler buranın kilise olduğu söyleniyor.
Evet.
Kilise var deniyor.
Kilise.
Burası yığma toprak.
Burası yığma toprak. Kilisenin olduğunu söylüyorlar eski rivayetlere.
Eski rivayete göre burada pamukluk, burada işte eski şey çarşısı.
Burası Pamukluk diye geçiyor.
Eski e, alışveriş yapılan eski değerli bir çarşı.
Ee, şurası çarşı Pamukluk diye geçiyor.
Ha? Tamam.
Biraz
Bak buradaki mezarlarımızı görüyorsunuz.
evet, şurada mezar taşlarını görüyorsunuz. Çok eski olduğunu anlamaktayız. Şöyle bakıyoruz. Bir sürü burada taş var tabi. Yıllar sonra yıkılmışlar. Çok eski dönemden buranın buranın yüzlerce yıllık olduğunu anlamaktayız.
Gelin gelin.
Şöyle karşıda da evet Gazeler bölgesi.
Yaşam. Şurayı, şuraya, buralar var ya eskiden hep
Gazeler bölgesi
bin dokuz yüz elli sekiz yılında burada bu en büyük dere, kırk, çok büyük derin dere olduğundan bin dokuz yüz elli sekiz yılında buraya sekiz on metre yüksekliğinde büyük bir sel geliyor.
büyük bir sel geliyor ve selle beraber
Sel burada köyün evlerin birçoğunu alıyor. Yani dereye yakın olan yerdeki evleri alıyor. bin dokuz yüz elli dokuz altmışlarda devlet burayı buradan Yeni Kızılcaköy'e yer yapıyor. Buradaki vatandaşlar da oraya taşıyor. Ondan sonra bura e, yıkılıyor, öğren oluyor, bilen oluyor. Herkesin yeri var. Bura resmi Kızılcaköy.
resmi Kızılcaköy Kırşehir'in en eski en eski köyündeyiz.
Kızılcaköy'ümüz burası. En eski köyü burası. Evet.
Şu an tarihi keşfediyoruz.
Kimlere ait?
Tarih için yürüyoruz.
Şey, Gaziler Osman Paşa ve Gazi Osman Gaziler
Tarihi anlamaya çalışıyoruz. Gazeler bölgesinde Kızılca köydeyiz.
Gazi Osman Paşa.
Bisikletçilerle beraber, trekking grubuyla beraber şu an Kızılca köydeyiz.
Bizim bu köyde kız aldığı söyleniyor. Bizim bu köyden kız aldığı söyleniyor.
Kim?
Gazi Osman Paşa'nın.
Evet, çok enteresan bir şey de şu an öğrendik.
Buradan kız aldığı, kız aldığı buradan söyleniyor.
Ee, Gazi Osman Paşa dediğimiz Plevne müdafasını yapan mı?
Yani buradan evli olduğu söyleniyor. He he he.
Ha, Plevne müdafasını yapan Gazi Osman Paşa'nın buradan buradan evlendiği ile ilgili rivayetlere de sahibiz diyor Mevlüt abi.
Gaziler buradan sonra Gaziler buradan evlenmişler. Var. Var. Yani çok eski, çok eski köy, geçmişte derin bir köy yani.
Enteresan bir bilgi.
Öyle bir şey değil.
Ee, Plevne müdafasını yapan Gazi Osman Paşa, şanı büyük Gazi Osman Paşa'nın buradan evlendiği ile ilgili kuvvetli rivayetler, duyumlarımız var diyor.
Gazi Osman Paşa'nın var. Evet.
Tabii biz de bunu bir dipnot olarak alıp araştıracağız. Çünkü biz tarihçiyiz. Asıl kaynaklardan öğreneceğiz ama Mevlüt abi de böyle bir evet dikkate alıyoruz.
Dikkat ha, evet.
Enteresan bir bilgi. Mevlüt abiye teşekkür ediyoruz. Kızılca'dayız. Hemen şöyle Mevlüt abi gösterin. Orada ne var dedim? Kilise var dedi değil mi?
Yani altında kilise olduğu söyleniyor.
Kilise olduğu söylenir. Şöyle çok da eski eski yığma toprakları görmekteyiz ve mağaralar da görmekteyiz.
Bak
Şimdi yakından mağaralar bölgesinden çekim yapacağız. O bölgeye doğru geçiyoruz.
Pe şey var. Peygamberin diyor, biz çocukken giderdik orada. Peygamberin atının ayak izi var. Kayanın üzerinde at ayak izi var.
Hmm.
Bir de kılıç kayayı kılıçla kesmişler. Biz tabi o var.
O da var.
Biz peygamberin Bugün görür müyü bilmiyorum ama o da var yani.
Gözükmüyor onu. O da o da var.
Biz de işte peygamberin işte atının ayağı falan derdik. Yani tabii biz tarihçiyi falan bilmiyoruz.
Evet.
Çocukken görürdük, oraya binirdik.
Anladım. Şimdi mağaraya geçeceğiz.
Şimdi mağaraya geçeceğiz.
Şöyle e, eski kilise dediğim bölgeye bir giriş yaparız. Oradan devam ederiz Mevlüt abi.
Yani şu karşı taraf mağara.
Şu karşı
Burası tek tek şey yani. Tek oda.
tek odalı mağaralar var.
Şimdi geçelim normal. Devam edelim. Esas büyüye gidiyor işte.
Gel Zeytin. Gel.
Gel.
Gel, Zeytin de geliyor. Evet. Görüşmek dileğiyle tekrar çekim yapacağız arkadaşlar.